Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz bayağıdır yoktum. Tabii ki de bahanelerim var. Bu videoyu şöyle üç beş dakika kısa bir şekilde yapıp ilk etapta neden yoktum onu anlatacağım. Ondan sonra da nelerimiz var onu göstereceğim. Biliyorsunuz en son Ege'den Bagcı'ya geçmiştik. Ben olmadığım sürede de, e, şöyle bazen günde on dakika, bazen yirmi dakika, bazen üç beş gün hiç girmedim. Hatta şu an bile üç dört gün girmedim, o şekilde girdim oyuna, o şekilde göstereceğim. Nelerimiz var nelerimiz yok kısa bir şekilde onu göstereceğim ve ne yapacağımızdan bahsedeceğim. Şimdi ilk baş niye yoktuk? E, şimdi ben vardiyalı çalışıyordum biliyorsunuz, zaten sıkılmıştım. Bu modern kölelik sistemi dediğimiz şeyden. Yani ondan kurtulmak için bir şeyler aradım. Hani artık başka iş olur ya da internet üzerinden bir şey olur. Hani iş tarzı. Yok grafikerlik olur, video editörlüğü olur. Tabii hiçbir konuda yeteneğimiz yok öyle profesyonel şekilde. Ne yapsak ne etsek dedim. Bunu almıştım da bir anda videoları çekmeyi bıraktım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Sonra dedim ben niye bıraktım? Devam edeyim videolara falan. Ondan sonra tam devam edecektim. Çok ucuza bir bilgisayar buldum. Orada zaten çalışmaya devam ediyorum. Bilgisayara sipariş ettim. Dedim bendekine ne yapacağım falan. O zaman satmam lazım. Bayağı ucuzdu, hani alıp satarım diye sipariş ettim. Dedim zaten çok ucuz. Bendekini de satayım. Fark az kalıyor. Şey yaparım, hani bunu kullanayım. E, yenilenmiş olsun. İki senesi doluyordu. Hani sürekli yenileyen bir şey değilim ama garantisi doluyordu ya. Bir sıkıntısı da yoktu. Hiçbir bir kere bile vermemiştim. Bozulması yoktu. Dedim bu hiçbir sıkıntısı yokken tertemizken satayım. Sıfır aldığım şeyin de iki sene garantisi olsun. Kafam rahat olsun. Onu sattım. O ara başlayamadım. Tam başlamayı düşünüyordum. Ondan sonra yeni bilgisayar geldi. Tam Şubat'ın başı. Geldi bilgisayar. Birkaç gün oldu olmadı. Tam fatura tarihini hatırlamıyorum. Deprem. Eyvah. İşte o felaket geldi başımıza. E zaten hayatta şey yapmam, hani deprem olmuş. İş yerindeydim, bir duydum. Önce anlayamadık. Hani ne oldu ne bitti falan kimse anlayamadı. Ondan sonra bir baktık gerçek. Yani gerçek derken hani normal deprem zannettik. Oluyor ya hani arada bizim evde oluyor, sizin evde oluyor. Lan bir baktık ciddi. Eyvah, bir baktım haberlere. Üf. Ondan sonra zaten birkaç ay aşırı şey olduk. Sonra yavaşça normale dönmeye başladık. Hani her gün deprem şey haber vesaire iş yerindeyken eve gelince takip ediyorduk. Ne oldu, ne yapabiliriz falan filan. İşte ondan sonra şimdi Ağustos, Eylül oldu. Şu an Ekim, iki Ekim'deyiz. İşte şimdi tekrardan yavaş yavaş düzelmeye başladık. Ben de bu arada vardiyam bitti, sabite geçtim. yedi buçuk beş buçuk çalışıyorum. İşte altı ile yedi, on üç saat yine işteyim hani yol dahil. Ondan sonra ben de işte yine arayış içerisindeydik. Bulamadık bir şey. Tekrardan kürkçü dükkanına döndük. Şimdi açıklamamız kaç dakika? üç dakika olmuş. Biraz uzun sürmüş. Şimdi oyuna geçiyorum. Tamam, bakın şimdi.
Ben bu hesaplarımı geçirmiştim. Şu an toplam dört tane pazar hesabım var. Ben ara ara hani al sat yapmaya devam ediyordum. Dediğim gibi bazen on dakika giriyordum günde. Bazen üç beş gün girmiyordum. Şimdi şu hangi hesaptayım ben? Şundayım. Şimdi önce bir şamana geçelim o zaman. Çünkü para da onda. Ee, öncelikle dört yüz seksen won nakit var şu an şamanda. Bagjanamu'dayız. dört tane pazarım var. Bakacağız şimdi hepsine. Toplam hesaba vurursak şöyle savaşçıda simya falan da var. Zaten bu benim hani eski savaşçı. Sa-, level yüz on bir. Biraz level kasmıştık. Bu yirmi altı level V S videosu çektiğimiz çar. altmış iki tane gümüş sandığımız var kahin. Bundan biliyorsunuz bir haftalık eldiven çıkıyor şundan. Hatta şu anda kan ritüeli eventi varmış. Onu da gördüm. Yarın bitiyormuş. Şimdi şöyle bir petim var. Başlıyorum. altı yüz elli günlük tip bir. Bunu yedi yüz altmışta o arada level kasıp efsun atarız diye düşünüyorum. dört tane pazarım var. Birincisini şöyle göstereyim. Hemen hızlı hızlı. Bu arada otuz bir on üç yüz elli emlik satış olmuş. Ya işte nasıl göstereyim? seksen won, yetmiş won. Yani şu an bu pazar muhtemelen yedi yüz wonluk falan item vardır içerisinde. İşte kemerler, ay ışığı koymuştum biraz. Cart curt. yedi yüz won bunda vardır en aşağı. Şaman'a geçiyorum hemen. Şaman'ın pazarında da satış olmuştu. Girdiğimde gördüm ama bakmadım. Ne olmuş? Mesela bunda da yüz elli won olmuş. Bunun pazarı da dokuz yüz küsür wonlardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani itemleri tek tek göstermeyeyim ama al sat yaptığım için hani her tarzdan çer çöp bakmadan, çer çöp derken ne olduğuna bakmadan almıştım. Şimdi şöyle hemen savaşçıma geçiyorum. Savaşçımın, e, yan karakterinde de iki pazarım var. Toplamda dört pazarım var. Pardon. Değerleri de ne kadardır? dört bin won yok. üç buçuk falandır. üç buçuk yazarız başa. Şimdi geçen gün çok ucuza çok güzel bir kılıç aldım. O bu pazarımda. Bu pazarımda da şu an bin won sınırındayız. Tam dokuz yüz doksan dokuz olması lazım. Bunlar normal itemler gördüğünüz gibi. Şöyle bir kılıç var. Nasıl gösterebiliriz? Şöyle. Artı dokuz kutsanmış. Kutsanmış mı oluyor? Bu kahraman mı oluyor? Vallahi bilmiyorum. Bu yeni demirciler var ya. Yeni değil de. Hani şu an popüler olmuş. Bu arada videoları izliyorum hala. Ne oldu ne bitti her şeyinden haberim var. Ben buna baktım şimdi. Bunun ortalaması tam. Max oran. Canavarı bir eksik. Artısına göre yanlış hatırlamıyorsam. Buzu var ve tamlı var. Çok süper. Efsunları çok güzel. Artısı çok güzel. sekiz yüz won'a attım. Ben bunu iki yüz yetmiş beş won'a aldım. iki hafta önce, üç hafta önce falan. Tam öyle oturuyordum, video izliyorum. Tamam mı? Hani zaten oynamıyorum. Video izliyorum işten gelince. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çaresizim. Bir baktım arkadaş bana mesaj attı. Dedi şöyle bir kılıç var, param varsa gel al.
Onunla da öyle konuşuyorduk öylesine. Bir gittim bir baktım iki yüz yetmiş beş won. Dedim ucuz mu pahalı mı cama bakayım. Hani ort canavar tamlık olmayan saçma sapan efsunlar dört yüz beş yüz won. E dedim bu ucuz o zaman çünkü tamlık çok önemli. Mis atmamanı sağlıyor. Onu aldım işte bu şekilde. Son pazarımı da göstereyim. Bunda biraz daha, e, item var buna göre. Yine bunun para sınırı da dokuz yüzlerde. Yani savaşçımla şamanım hariç bu iki pazarın para sınırı yükseklerde. Mesela üç dört gündür hiç satış olmamış bunda da. Bunda da işte şurada zırhlar var. İşte elli beş kaç savunma bu? elli bir savunma H P'li. Burada değişmeli ikisi ama ort büyülü max olmayan bir zırh var. İşte bir tane Zodiac kılıç var sekiz metinli. Var yani her tarzda item var. Betalar var. V S'lik beşten kalkan var. Cart curt on yere on büyü şeyler var. Kaşmirleri de ortalama seksen yüz gün arası pazarlarımın. Bu kadar. E, peki şimdi şeyim nedir? Ne yapacağım ben? Hani ilk etapta şu an bugün gördüm. E, şöyle C T R L E yapalım. Kan ritüeli var. Baktım yarın akşama kadarmış son günü. E, şu an aklıma ilk gelen hesap, e, ilk gelen iş bakacağım. Ormanlık bir item üç beş bir şey atacağım savaşçıya. Biraz app kuponu alacağım pazardan. Hemen ormana götüreceğim. üç beş, e, o şu otuz dokuz eplik ruhlar var ya. Nerede o? Şu. Şunlardan biraz alacağım. üç beş eldiven çıkarayım. Şaman'da dört tane var. E, doksan sandığından geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyor galiba. Savaşta iki tane var. Savaşçıya bir üç dört tane çıkaralım dursun. Son gün zaten çıkarabilirsek. Onun haricinde on level birinci köy çarı yapmaya sa-, hedefim var. Ve bir sürü hedefim var. Yani hemen zirveye değil. Çünkü öyle olunca can sıkılıyor. Ne yapıyorsun? E işten geliyorum üç dört saat beş saat. Hani bütün zaman banyo, yemek, namaz onları saymıyorum. E ne yapacağım? Sürekli Zodiac kılıç, oradan yılana geç. Yok Yohara'ya kas. Alastor'a çık. Anahtar kas. Hani böyle değil de her tarzdan oynayacağım. Savaşçımı çok sağlam bir şekilde şöyle dördüncü sayfasını her tarzdan en güzel itemlerle donatıp farm canavarı yapmayı düşünüyorum. Hani hep en güzel şekilde. Bu şamanımı ne yapacağım hakkında planım yok. Ha-, haricinde on level metinlik böyle altı yedili bir şekilde güzel bir tane şaman açma düşüncem var. Bir sürü daha çar düşüncem var. Şu an mesela şey var. otuz beş level. Lycan mı, zihinsel mi, şaman mı olsun karar veremedim. Metine skill atmalı bir hesap yapma projem var. Mesela Lycan olursa şey yaparım. Bir tane vururum metne. Slot çıkar. Tamam mı? Üflemeyi bir atarım. İkili vuruyor ya. Metin patlar. Ya da şamanda şimşek çağırma artı uçan tılsım ya da diğer skill yapabilirim. Bunu böyle tutacağım ama. Bunu belki eldiveni de var. Bir aylık Vayne'le bunu sürgüne atarım. O arada bir level Alastor'u satarım. Kasarım. Hani bu doksan beş olur. doksan altı olur sürgünde. Petimiz de doksan beş olur. Şu pet.
Hani ne yapsam bilmiyorum. Sonra şöyle bir şeyim var. altmış level etkinlik petim var. Ya, var yani. Para imkanı da var. üç buçuk dört bin, dört bin won yazarım başta. Nakit de var çünkü. Öyle bir şekilde yaparım. Artık umarım siz de keyif alırsınız. Hani güzel şeyler olacağını düşünüyorum çünkü. Bakalım. Bu arada şey yeni. E, koltuk, kulaklık, bir de kamera. Ya heves ettim aldım. Kendime hiç çok bir şey alan biri değilim. Ara ara tabii bir yıl içerisinde. Kulaklığı kablodan kurtulmak için aldım. Nefret ediyorum kablodan. Koluma falan dolanıyor. Koltuk. Bende skolyoz var. Romatizma vesaire var. Gerçekten rahat edemiyordum. O yüzden aldım. Kamerayı da zaten bu pahalı bir kamera değil. Biraz daha hani Valorant videosu çekmeye başlamıştım bir iki tane. Onu da bıraktım. Ne yaptım belli değil. Onun için almıştım ama bakalım burada kararlıyız. Zaten az çok yine ticaret bir şeyler yapıyorduk. Bu arada savaşçımda da sekiz bin marka var. Bununla marka falan da alırız. Markalar da var. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah izlerken siz de beğenirsiniz. Şimdi kapatıyorum. Bu videoyu yüklüyorum. Peşine direktman kan ritüeli yarın gece bitiyormuş. Savaşçı üç beş tane eldiven çıkaralım. Şurada iki tane var. Hemen bunu ormana atalım. Hani level önemli değil şu an. Hemen eldiven için slot kesmesi lazım. Belki aslında Razadör da olabilir biliyor musun? Bir bakayım ben ona. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.